Su alma falan oldu mu abi? Nasıl oldu mu? Bir şey olmaz. Sağ ol.
Öyle yürüyüş yapıyoruz. Yani oturuyoruz buralarda. Kanyona hiç binmedik daha. İlk dönem zaten ilk sınıf olduğumuz için ilk dönem az çok burada vakit geçirdik. Yürüyoruz, güzel. Fena değil yani. Olması iyi aslında. Yani deniz yok dediğiniz gibi. Hani bir nebze telafi ediyor onu diyelim. Tabii deniz gibi olmaz ama hani böyle su kenarında su havası almış oluyoruz yani. Tokat'ın denizi yok, ırmağı var.
Tokat'tayım ben. Tokat'ı çok seviyorum. Irmağın kenarında zaten genellikle burada oturuyoruz. Hem sakin oluyor hem serin oluyor. Çok güzel. Burada oturmayı her zaman seviyoruz. Adıyamanlıyım. Adıyaman'da zaten yani böyle ırmak yok, nehir yok, deniz yok. Ve o yüzden burası bana çok güzel geliyor. Çok samimi buluyorum burayı. Dediğim gibi zaten Adıyaman'da olmadığı için burası bana çok güzel geldi ilk dediğimde. Çok beğendim. Seviyorum yani. Yani <laughs> küçük Venedik diyebiliriz. Denizimiz yok ama ırmağımız var. Çok da güzel.